For-Exx Kripto'dan herkese merhabalar. Bizim Luna Klasik e, yatay bağladığı için, yataya bağladığı için, sessiz kaldığı için farklı enstrümanları da yorumlayacağımı daha evvelden de defalarca demiştim. Şimdi e, hisse senetlerini e, yorumlamaya başladım son zamanlarda, fakat bu her zaman böyle olmayacak. Sadece hisse senedi e, tahminlerinin ne kadar isabetli olduğunu e, sizler de görün istiyorum açıkçası. E, bakalım e, tahminlerimiz tutacak mı? Aslında bunlarla alakalı ben bir de liste yapmak istiyorum. Zaten birkaç tane önereceğim e, hisse senedi vardı. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Onların durumuna göre bakalım e, neler olacak. E, kar zarar oranımız ne olacak falan. Hepsini bir beraberce göreceğiz. Şimdi hisse senetlerinden birisi gözüme çarpan Astor. Aslında bunu ben uzun süredir göz ucuyla takip ediyordum ama tam alım seviyesine gelmişken şu doksan küsürlere buradan bir miktar e, alınabilir e, tarafındayım ben. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir bunlar. E, bilginiz olsun. Bilginiz olsun. Çünkü e, kârda zarar da sizin cebinize girecek. Sonuçta benim cebime değil. E, bakın e, önemli bir trend çizgisi. Gap'li bir e, trend çizgisi var burada. Buradan gelmiş yukarı aşağıymış. Yukarı çıkmış aşağıymış. Yukarı çıkmış aşağıymış. Muhtemelen buradan yine e, yukarı doğru bir hamlesi olacak. Ola ki e, yükselmedi. Stop noktası ne olur? Bakın işlemleriniz her zaman stop noktası yazın. seksen üç nokta kırk stop. Kar al noktası olarak da şu birinci tepe değil ikinci tepe, yani yüz sekiz ila yüz on arası diyebiliriz. Yani yüzde kaç oluyor? on altı, yüzde on beş falan oluyor tahminen kar oranı. Gerçi buralara baksın bakarız ama yüz dokuz nokta elli ilk kar al noktası diyorum. Şimdi zaten ben endeksin yükselme potansiyelinin olduğunu daha evvelden de belirtmiştim. Endeks zaten yükselirse hisse senetlerin çoğu yürür gider zaten. Ee, ben şuraya işaret edeyim, sonra hocam işaretlemediniz falan filan olmasın. Sizde her şey net biliyorsunuz. yüz dokuz elli şu nokta kar al noktası. Stop da Şöyle tıklayalım. Stop'ta şu sarı çizgi. Sarı çizgi kesik çizgi stop. Sarı kesik çizgi ilk T P noktası. Bunu böyle akıllarımıza kazıyalım. Şu an an itibariyle doksan dört olduğunda yazalım. An itibariyle doksan dört seviyesinde her şeyi net bir şekilde sizlere yorumluyoruz. Zaten doksan dörtten yüz dokuza çıkması yüz on beş gibi bir şey oluyor tahminen. Ee, hatta daha fazla olabilir. Matematiğim iyi değildir. Sizler hesaplayın artık. Yazarsınız yorumlarda gerekirse. Ee, durum budur. Şu çizgiyi düzeltelim. Ee, daha evvelden dedim ben BIST'te e, rally bekliyorum. on bir bini geçecek bir rally. Onu da bir, gerçi videoda dile getirmiştim ama yine de bir göz ucuyla size göstereyim şurada. Bakın. Şu an endeks on bin dört yüz yetmiş bir seviyesindeydi diye yazmışım zaten. dokuz bin dokuz yüz elli sekiz e, stop noktası. on bir bin yetmiş altı hedef, ilk hedef diyelim daha doğru olur. on bir bin yetmiş altı ilk hedef. Aslında buradan harika bir long açılabilir ama e, tabii ki kaldıraçlı işlemlere herkes sıcak olmadığı için bir şey diyemiyorum. Takdir hakkı sizin. Yani on bin dört yüz yetmiş birden açılır. Ben şimdi bunları zaten liste yapacağım. on bin dört yüz yetmiş birden açılır. on bir bin yetmiş altı ilk hedef olur. on bin yirmi üçte pardon dokuz bin dokuz yüz elli sekizde stop noktası olur. Öyle bir e, kaldıraçlı işlem değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Birkaç hisse senedi daha var zaten. Ereğli Demir Çelik. Çelik. Onun haricinde bir tane daha var takip ettim. Zamanı gelince size yazarım. Çünkü sizlere, yani küçük yatırımcı mantığı şöyledir, sadece sizler değil mi? Küçük yatırımcı mantığı bir hisse senedi önerince hurra giriş yapılma kafasıdır. Yani her şeyin bir zamanı vardır. Her zaman ben size diyorum, doğru zamanlama, doğru seviye. Acele etmeden, sabırla, sakince e, verilen hedeflere e, ulaşmak. Mesela atıyorum ben adama binden alın diyorum. bin iki yüz olmuş. Adam alıyor. Yani bekleyin bine kadar biraz gevşesin, oradan alın. Gelmezse kaçsın gitsin, sorun değil. Başka bir pozisyon değerlendiririz. Mesela on bin iki yüzden alandan bir kar ediyorsa on binden veya binden alandan iki defa kar ediyor. Bundan dolayı her zaman aceleci olmayın diyorum. Kaçsın, bırakın fırsat kaçsın. Her zaman fırsatlar ele gelir. Bu arada video uzun tutmak istemiyorum ama neyse altı dakika olmuş. Ee, BIST'le alakalı da dediğim gibi bir yükselen e, bir ne derler buna e, biraz dik bir yükseliş eğrisi var. E, şu an buna traderlar e, Uyum gösteriyorlar. Kabullenmiş durumdalar. Parabolik bir yükseliş bu. Biraz yani e, sert bir yükseliş diyeyim daha doğrusu anlayacağınız şekilde. Ya bu da bir noktada kırılacak ama şu an kırılması için aşağı yönlü bir sebep yok. Şu işlem vergileri olayı çok e, germişti milleti. O ihtimalde şu an masadan kaldırılınca doğal olarak e, para borsaya akıyor şu anda. E, yabancılardan borsaya akıyor. Faiz alsalar bizden faiz almaya çalışıyorlar da şu an çoğunun herhalde hesabı yok anladığım kadarıyla Türkiye'de. Yoksa yüzde elli faizi kimse kaçırmaz. Türk lirası dahi olsa. Her neyse yabancılar e, bunu tekrardan on bir bin yetmiş altı tüm zamanların yüksek seviyesine çıkartma eğilimindeler ki çıkaracaklar gibi gözüküyor. Ola ki çıkartmadılar, dokuz bin dokuz yüz elli sekize dikkat edin. Bir günlük kapanış bunun altında olursa aşağı yönlü e, hareket hızlanabilir. Şimdi yurt dışındaki piyasalarda e, pozitif ilerliyor açıkçası. İşte Nasdaq özellikle Nvidia dünyanın şu an en değerli şirketi oldu. Belki haberlerde görmüşsünüzdür. Microsoft'u ikinci sırada bıraktı. Bir çip üreticisi zaten Nvidia. Daha sonra Apple, Google, Berkshire Hathaway vesaire e, Google olarak gidiyor o liste. Zaten Amerika'da e, pozitif ilerlediği müddetçe, gerçi bizimkinin e, BIST'in kendine has karakteri vardı ama onlar pozitif seyrettiği vakit zaten BIST de mutlaka pozitif seyreder. Ki bundan sonraki sürecinde pozitif olacağını düşünüyorum. Her neyse, Astor dediğim gibi değerlendirilmesi gereken bir hisse senedi diye düşünüyorum. Yani kesin ifadeler kullanmak istemiyorum ama bu fırsat kaçmaz şu anki seviyeler. Bana öyle geliyor. Şunu da şuraya çekelim. Hedefe ulaştığı vakit zaten sizlere göstereceğiz inşallah. Durum bundan ibaret. Ee, tekrardan görüşmek üzere diyelim sonraki videoda.